Evet arkadaşlar, bugün Hollanda'da bir evin merdivenlerini boyamaya geldik. Bu bizim araba. Buraya vurdular. Kaçıp gittiler. Sepsessiz bir Hollanda. Kimsecikler yok. Bak orada çocuk parkı var. Kimse yok. Burada da dayım var. Ona da merhaba diyeyim.
Merhaba, merhaba. Nasılsınız?
Nasılsınız İlyas Bey?
İyiyiz Bekir Bey, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Ekmek parası çalışmaya geldik. Hollanda'dayız.
Hollanda'da amelelik yapıyorsunuz.
Evet, <laughs> hamilelik yapıyoruz. Ne bu Hollanda'daki para kazanmadaki düşüncelerin nelerdir? Paylaş bizimle.
Parası çok güzel. Ee, hayat da çok güzel. Her şey çok güzel Hollanda'da. Bak, kahve keyfi yapıyorum o güneşe karşı.
Ama maşallah maşallah. Allah ne güzel.
Bütün arkadaşları davet ediyorum. Gel. Ne öğrenmek istiyorsunuz?
Ne öğrenmek istiyor? Abi buraya gelmek çözüm mü?
Buraya gelmek çözüm. Paranı tutarsan çözüm. Tutmazsan benim gibi yersen hiçbir şeye çözüm olamazsın.
Çözüm. Kaç yıl önce geldin?
Dört yıl oldu.
Dört yıl oldu ha. E, dil öğrenebildin mi ben?
Tabii tabii. Çavane başı kır o.
<laughs> Maşallah maşallah maşallah.